Bilgi Sarmal Yayınları TYT Kimya Soru Bankası Mol Kavramı 1 Atom, Molekül, İyon Test 9 ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda 1 mol zaç yağı için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? 1 mol H2SO4 için bize soruluyor arkadaşlar. 2 mol hidrojen atomu bulunur. Şuradan 2 mol hidrojen atomu bunun yapısında vardır. Bu bileşiğin yapısında 1 mol kükürt atomu vardır ve bu bileşiğin 1 molünde 4 mol oksijen atomu vardır ve toplam olarak da 5, 6, 7, 7 mol toplam olarak da atom vardır. Mol atom ifadesini burada anlatmaya çalıştım. Bileşiğin yapısındaki mol atomları, toplam mol atomu gösterdik. 1 mol olduğu için bileşiğimiz. Doğrudur. 4 mol oksijen atomu vardır. Doğrudur. Avogadro sayısı kadar tane atom içerir arkadaşlar. Molümüzün ifadesi, 1 molün ifadesi arkadaşlar, Avogadro sayısı kadar tane tanecik demektir. Avogadro sayısı kadar tane tanecik bir araya geldiği zaman 1 molü oluşturur. Tanecik dediğimizde de kimyada neyi anlıyoruz? Elementler için atomu, iyonlar için iyonu ve kovalent yapılı bileşikler için molekülü anlıyoruz arkadaşlar. Molekülü anlıyoruz. Avogadro sayısı kadar atom 1 mol, Avogadro sayısı kadar iyon 1 mol, Avogadro sayısı kadar molekül 1 mol yapar. Avogadro sayısı kadar tane kükürt atomu içerir. Bakın burada 1 mol kükürt atomu bulunduğuna göre 1 çarpı Avogadro sayısı kadar tane kükürt atomu vardır. 1 çarpı Avogadro sayısı kadar tane kükürt atomu, 2 çarpı Avogadro sayısı kadar tane hidrojen atomu, 4 çarpı Avogadro sayısı kadar tane oksijen atomu vardır ve 7 çarpı Avogadro sayısı kadar tane de toplam atom bulunur. Bu ifade de doğrudur. Toplam 7 tane, bakın şurada 7 tanecik atom içerir diyor ya, bu yanlış. Toplam içerdiği atom sayısı 7 çarpı Avogadro sayısı kadar tanedir. 1 mol olduğu için bakın. Oysa ki bunun bir tanesi 2 tane hidrojen, 1 tane kükürt, 4 tane de oksijen atomu içerir bir tanesi. Ama bizden 1 molünden bahsediyor. Yani Avogadro sayısı kadar tanesinden bahsediyor. Onun için 7 çarpı Avogadro sayısı kadar tane atom içerir. 12.04 10 üzeri 23 tane hidrojen atomu içerir. Hidrojen atomu 2 çarpı Avogadro sayısı kadardı. 2 çarpı Avogadro sayısı da 6,02 10 üzeri 23. Bunu bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla çarparsak 12.04 10 üzeri 23 tane hidrojen atomu içerir diyebiliriz bunu. İkinci soruda 0.2 mol kalsiyum karbonat katısı için yargılarından hangileri Doğrudur. 0,2 mol karbon atomu içerir. Biraz önceki yaptığımız ifadeleri aynen tekrar yapalım. Kalsiyum karbonat şeklinde söylendiği için arkadaşlar 0,2 mol kalsiyum atomu içerir. 0,2 mol karbon atomu içerir ve 0,6 mol de oksijen atomu içerir. Toplam olarak da 1 mol atom içerir diyebiliriz. 0,2 mol karbon, 0,6 mol oksijen atomu içerir ifadeleri doğrudur. Toplam Avogadro sayısı kadar tane, bakın toplam 1 mol. 1 molün karşılığı da toplam olarak tane atom olarak neydi arkadaşlar? Avogadro sayısıydı. Demek ki Avogadro sayısı kadar tane atom içermektedir toplam olarak. Üçüncü soruda 2 mol C2H6O bileşiği ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 2 mol C2H6O bileşiğinde 4 mol karbon atomu, 12 mol hidrojen atomu, 2 mol oksijen atomu vardır ve toplam olarak da 12, 14, 18 mol atom vardır. Toplam olarak da bu bileşik içerisinde 4 mol karbon atomu vardır. 18 mol atom içerir. Bakın mol atom dediği için 18 mol atom. Tane atom deseydi 18 çarpı Avogadro sayısı kadar tane atom diyecektik. 2 mol molekül. Dolayısıyla bileşiğimiz kovalent yapılı bir bileşik. Karbon, hidrojen, oksijen. Onu tekrar hatırlatayım. Şuraya Cop Hasan diye yazayım. Bunu aklımızdan çıkartmayalım. Fino Celal'in burnunu ısırdı attı. Bunlar ametaller. Ametaller elektron ortaklaşmasıyla kovalent yapılı bileşikleri oluşturur. Oluşan bileşiklerin en küçük yapı taşı moleküldür. Onun için de mol molekül dediği için bu bakın şöyle bütün olarak artık molekül dediği için 2 mol C2H6O'da 2 mol molekül vardır. 2 çarpı 6,02 10 üzeri 23 tane molekül vardır. Üçüncü öncülümüz de doğrudur. Dördüncü soruda 0,5 mol molekül bakın. Kovalent yapılı olduğu için mol molekül ifadesi kullanıldı. Yani bu şu demek, 0,5 mol N2O5 demek bu. N2O5 için soruyoruz. O zaman 0,5 çarpı 2'den 1 mol azot atomu, 0,5 çarpı 5'ten 2,5 mol oksijen atomu, toplam olarak da 3,5 mol atom içerir ifadesini yazdım. 0,5 moldür ifadesi doğrudur. Mol molekül dedi. Hemen onu 0,5 mol olarak yazdım. 1 mol molekül 1 molün karşılığıdır arkadaşlar. 0,1 mol azot atomu içerir. Pardon, 1 mol azot atomu içerir, doğrudur. 2,5 tane, bakın bir tane, iki tane, üç tane. Yarım tane diye bir tane olmaz. Yarım elma olmaz. O yarım elmadır. Dolayısıyla 2,5 tane atom ifadesi de olmaz. 2,5 çarpı Avogadro sayısı kadar tane atom ifadesi doğrudur ama 2,5 tane atom ifadesi yanlıştır. Zaten yarımlı tane olmaz arkadaşlar.
Beşinci sorumuzda 3.01 10 üzeri 22 tane sülfürik asit molekülü kaç moldür? Şimdi arkadaşlar bu kovalent yapılı bileşik olduğu için bu bir kere molekül. Zaten soruda da bunu bize verdi. Biz de biliyoruz ki Avogadro sayısı kadar tane molekül. Avogadro sayısı kadar tane tanecik. Taneciğin altı da neydi? Elementler için atom, iyonlar için iyon, kovalent yapılı bileşikler için moleküldü. 1 moldü bunun karşılığı. Avogadro sayısının karşılığı da 6,02 10 üzeri 23. Demek ki molekül yapıda 1 molü 6,02 10 üzeri 23 tane molekülün karşılığı. O zaman 3.01 10 üzeri 22 tane molekülümüz kaç moldür diye orantımızı kurduk. Buradan 3.01 10 üzeri 22 bölü 6.02 10 üzeri 23. Şunlar gitti, altta 10 kaldı. Şunlar gitti, altta 2 kaldı. 1 bölü 20, o da 0,05 mol yapar. Altın soruda 0,5 mol N2O3 molekülünde kaç tane toplam atom vardır? Hemen şöyle yazayım tekrar tekrar ki bu zihnimizde iyice yer etsin. Mol ifadesi bize verildiği için o zaman 0,4 çarpı 2'den 0,8 mol azot atomu vardır. 0,4 çarpı 3'ten 1,2 mol oksijen atomu vardır ve toplam olarak da 2 mol atom vardır. Bu bileşiğin yapısında tane olarak sorulduğu için 1 mol atomun karşılığı Avogadro sayısı kadar tane olduğuna göre 2 mol atomun karşılığı 2 çarpı Avogadro sayısı kadar tane atomdur. 7. soruda 4.8 mol atom, bakın bu sefer tersten verdi. İçeren C6H12O6 molekülü ile ilgili. Şimdi biz şöyle demiştik. 1 mol C6H12O6'da bakın 6 mol karbon, 12 mol hidrojen, 6 molde ne var? Oksijen atomu var ve toplam olarak 24 mol atom var. 1 mol bileşiğimizde 12O6 bileşiğimizde toplam olarak 24 mol atom bulunmakta. Bize buraya mol atom ifadesini yazdığı için ben oraya gittim. 4.8 mol atom içeren C2H6O6 bileşiği kaç moldür dedik. Buradan da 4.8 bölü 24'ten 0,2 mol çıkar. Bileşiğimizin mol sayısı 0,2 moldür. 8. sorumuzda 0,2 mol H2SO4 bileşiği için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hemen şunu yazıyorum tekrar. 0,2 mol H2SO4 bileşiğinde 0,2 çarpı 2'den 0,4 mol hidrojen atomu, 0,2 mol kükürt atomu, 0,8 mol oksijen atomu, toplam olarak 1,4 mol atom mevcuttur arkadaşlar. Tane olarak bunları yazmış olsaydım 0,4 çarpı Avogadro sayısı kadar 0,4 çarpı Avogadro sayısı kadar hidrojen, 0,2 çarpı Avogadro sayısı kadar kükürt, 0,8 çarpı Avogadro sayısı kadar oksijen atomu, 1,4 çarpı Avogadro sayısı kadar da toplam tane atomu mevcuttur derdim. 0,2 mol molekül, şuradaki mol sayısı aynı zamanda mol molekülün karşılığıdır. Onları da şuraya yazayım arkadaşlar, bakın. Bu kelimeleri gördüğünüzde bunun mol demek olduğunu anlayın. Mol molekül, atom gram, molekül gram, iyon gram, formül gram ifadelerini gördüğünüzde bunların hepsinin arkadaşlar mol demek olduğunu bir zihninizin kenarında not olarak alın. Evet, bunlar mol demektir. Bu ifade doğrudur. Toplam 1,4 mol atom içerdiğini şurada yazdım. 0,2 mol kükürt atomu içerdiğini şurada yazdım. 0,8 mol oksijen molekülü diyor bakın. Biz oysa 0,8 mol oksijen atomu içeriyor. Molekül değil, O2 halinde. Bunu molekül haline getirirsek o zaman 0,4 mol O2 molekülü içerir dememiz gerekiyor. Bu yanlış. 0,2 mol hidrojen atomu içerir. 0,2 mol hidrojen molekülü içerir demiş. Bakın şurada H2 demiş. Biz hidrojen atomu olarak dedik. Bunu H2 yaparsak o zaman bunu 0,2 yapmamız lazım. 0,2 çarpı 2 0,4 sonucuna ulaşırız. Ama 0,8 çarpı 2 1,6 sonucuna ulaşırız. Bu doğrudur. D şıkkı yanlıştır. 9. soruda 0,5 mol molekül kelimesi mol demekti. C2H6. O zaman 0,5 mol C2H6, C2H6 ne diyeceğiz arkadaşlar? 1 mol karbon atomu, 3 mol hidrojen atomu ve toplam olarak da 4 mol atom içerir. Tane olarak sorarsam 1 çarpı Avogadro sayısı kadar tane karbon, 3 çarpı Avogadro sayısı kadar tane hidrojen atomu, 4 çarpı Avogadro sayısı kadar tane de toplam olarak atom içermektedir. Na bölü 2 tane molekül, tane molekül dediğine göre 0,5 mol molekül taneye çevireceğiz. 0,5 çarpı Avogadro sayısı kadar tane molekül yapar. Mol sayısı çarpı Avogadro sayısı tane molekül verir arkadaşlar. Molekül yapar. Bu da bölü 2 demiş. Doğrudur. 1 mol karbon atomu içerir. Doğrudur. 3 çarpı Avogadro sayısı kadar tane, 3 çarpı Avogadro sayısı kadar tane hidrojen içerir ifadesi de doğrudur. Onun sorumuzda yapısında 6 mol karbon C3, H8, O2. Eğer ben bunu 1 mol alırsam bunun yapısında 3 mol karbon atomu vardır. O zaman buradan bunu 6 mol karbon atomu içerebilmesi için benim bu bileşiği 2 mol almam gerekiyor. 2 mol C3H8O2'nin yapısında 6 mol karbon, 16 mol hidrojen, 4 mol Oksijen toplam olarak 26 mol atom mevcuttur. Bu ifadeleri hemen yazdım. Bileşiği ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şuradan mol sayısına ulaştık, 2 mol. 2 çarpı Avogadro sayısı kadar tane molekül. Molekül dediğimiz zaman kovalent yapılı bileşikleri bütün alıyoruz şöyle. Dolayısıyla mol sayısını biliyorsam Avogadro sayısıyla çarptığımda tane molekülünü bulurum. Doğrudur. 4 mol oksijen atomu bulundurur. Doğrudur. 26 tane atom içerir. Bakın tane atom diyor. 26 mol atom içerir. Bunu taneye çevirdiğim zaman molü 26 çarpı Avogadro sayısı kadar tane atoma çevirmem gerekiyor. Onun için bu ifade yanlıştır. 16 mol hidrojen atomu içerir ifadesi doğrudur. 11. soruda 0,1 mol SO3 bileşiği ile eşit sayıda atom içeren. Şimdi 0,1 mol SO3 bileşiğindeki atom sayısına bir bakalım. 0,1 çarpı 1'den 0,1 mol kükürt atomu, 0,1 çarpı 3'ten 0,3 mol oksijen atomu mevcuttur. Bu ikisini topladığım zaman 0,4 mol atom yapar. Bunu da Avogadro sayısıyla çarptığım zaman tane atom yapar. 0,4 çarpı Avogadro sayısı kadar tane atomu mevcuttur bu bileşiğin. Kaç moldür karbon monoksit? Karbon monoksit bununla eşit sayıda atom içeriyormuş. Karbon monoksit bileşiği. Karbon monoksit bileşiğinin 1 molünü ele alacak olursak 1 mol karbon, 1 mol oksijenden toplam 2 mol atom vardır. Yani 2 çarpı Avogadro sayısı kadar tane atomu vardır toplam olarak. Oysa biz 0,4 çarpı Avogadro sayısı kadar tane atom bulundurmasını istiyoruz. O zaman kaç moldür diyeceğiz. Buradan 0,4 çarpı Avogadro sayısı bölü 2 çarpı Avogadro sayısı. Bunlar birbirini götürecek. Bu bileşiğimiz 0,2 moldür arkadaşlar. 12. soruda 0,1 mol nitrat iyonu ile ilgili olarak şimdi şöyle alalım. 0,1 mol nitrat eksi 1 iyonunda. 0,1 çarpı Avogadro sayısı kadar tane iyon vardır. İyon şu bütün. Dolayısıyla bunu taneye çevireceğim zaman 0,1 çarpı Avogadro sayısı kadar tane iyon vardır diyeceğim artık. Molekül diyemem. Çünkü bu iyon. Molekül kovalent yapılı bileşiklerde olur. İfade doğrudur. 3,1 mol proton bulunur. 3,2 mol elektron bulunur. Şimdi bunun toplam proton toplam elektron hadisesine geçelim. Şöyle iyon olduğu için bunu şöyle element sembollerinde olduğu gibi yapıyorduk. Şuraya proton sayısını, şuraya elektron sayısını, şuraya nötron sayısını, şuraya kütle numarasını yazıyoruz. İyon yükü artı elektron sayısı eşittir proton sayısı, proton sayısı artı nötron sayısı eşittir kütle numarasını veriyor. Ama buradan proton sayısını buluruz. Bir tane azot var, 7 yaptı. 3 tane oksijen var. 3 çarpı 8 bize toplam proton sayısını verecek. 24, 31 yapar. Buradaki toplam proton sayısı 31. O zaman elektron sayısı 32 olur ki 32 eksi 1 eşittir 31 olsun. Elektron sayısı 32 oldu. Yani buradan şu sonuç çıkacak arkadaşlar. Bunun 1 molünde 31 mol proton vardır demektir bu arkadaşlar.
O zaman biz 0,1 mol olduğuna göre bizim bileşiğimiz 0,1 molünde 3,1 mol proton vardır. Tane olarak sorsaydı 3,1 çarpı Avogadro sayısı kadar tane proton vardır diyecektik. Doğrudur. Elektron kısmına geçtiğim zaman yine bunun 1 molünde 32 mol elektron vardır demektir bu. 0,1 molünde kaç mol elektron vardır dersek orantımızı kurduğunda bu da 3,2 mol elektron yapar. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Cevabı kontrol etmiştik. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.